Mackolik ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray Kadın Basketbol Takımı sponsorluk anlaşması kapsamında bir imza töreni düzenliyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. Ekranlarınıza getiriyoruz. Tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Bu tarafı da
Efendim buradayız. Ortadayız.
Efendim?
Ön tarafı bir daha çekebilirsek.
Biraz kaldıralım.
Şimdi. Ortadayız.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Tekrar hayırlı olmasını diliyoruz. Soru cevap bölümüne geçeceğiz. Değerli basın mensupları, isim, soyisim ve kurum isimleriyle birlikte sorularınızı alabiliriz.
Can Meder Eski Açık. Öncelikle anlaşma yine yeniden iki tarafa da hayırlı olsun. Öncelikle Sayın Mehmet Cibora'ya bir sorum olacaktı. Siz de belirttiniz, dün çok önemli bir galibiyetle sezona girilmiş oldu Euroleague'de. Galatasaray'ın Euroleague'deki hedeflerinin yüksek olduğunu biliyoruz ki Ekrem Memnun'un olduğu yerde de hedefler her zaman yüksek oluyor. Daha önce bu kupayı da kazanmış bir şubeden bahsediyoruz. Şu anda da takıma bakıldığında bir kıta dışı hakkının bulunduğu görülüyor. Acaba burada kadroya bir ekleme planlamanız var mı? Sezon içerisinde bir transfer görebilecek miyiz? Bunu sormak istiyorum öncelikle size.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bir transferimiz daha zaten gelecek. Ama 19'unda gelecek Kasım'ın. Çünkü milli takım arası var. Milli takım arasından katılacak. O da aynı Oblak gibi geçen sene Final Four'un en başarılı oyuncularından, Türkiye deneyimi de olan bir oyuncumuz. Ondan sonra bir şey gerekirse de hocamız da isterse biz de tabii yerine getiririz. Bu arada dediğin gibi Galatasaray Kadın Basketbol Takımı ilklerin ve enlerin gereği olarak Ekaterinburg'da biliyorsunuz ilk Türkiye'ye ilk Euroleague şampiyonluğu getiren takımdır. Zaten dün o takımda oynayan bazı kişiler de tribüne gelerek bize destek verdi. Burada bir tek söylemek istediğim şey şu. Sonuçta Çağdaş Faktoring'de, Galatasaray'da bu yatırımları, bu takımları sadece isim için, marka için kurmuyor. Dün gene baktığımız zaman gerçi olağanüstü meteorolojik şartlar vardı ama gelen, içeri giren taraftar sayısı 905 kişiydi. Dolayısıyla biz önümüzde 3 deplasman maçımız var Ekim ayında Euroleague'de. Sonra tekrar Salonumuza döneceğiz. O 3 deplasman maçından sonra da göreceksiniz performansta hiçbir kayıp olmayacak. Döndükten sonra da artık çok kuvvetli bir destek isteyeceğiz taraftarlarımızdan. Lütfen bizi yalnız bırakmasınlar.
Başkanım, size de şunu sormak istiyorum. Önemli bir sponsorluk anlaşması tabii.
Biraz yüksek sesle söyle.
Önemli bir sponsorluk anlaşması tabii. Burada sizinle geçmişte Asya pazarıyla da bağlantılarınız vardı. Çin'le görüşmüştünüz. Keza Galatasaray arasında Güney Kore Büyükelçiliği'nin ağırlandığını da görmüştük. Acaba Galatasaray'da yakın zamanda Asya pazarından da sponsorlar görebilecek miyiz? Burada son durum ne? Buna ek olarak bir soru daha sormak istiyorum.
Galatasaray'da sponsorlar değişecek mi?
Asya pazarından ekstra sponsorlar gelecek mi anlamında sormak istedim.
Altyapıdan
Asya pazarından Çin'le ve Kore'yle yaptığımız
anlaşılmadı.
çalışmalardan sonra.
Evet. Tabii ilişkilerimiz çerçevesinde, sportif manadaki ilişkiler çerçevesinde yönümüz dünyadaki bütün destinasyonlara açık. Hem Avrupa'ya hem de Asya tarafına. Tabii Avrupa ile ilişkilerimiz çok daha gelişmiş vaziyette. Halbuki Asya tarafıyla da aynı şekilde ilişkilerimizin gelişmesi lazım. İlişkileri geliştirmekten kastım şu. Birçok konu gündeme gelebilir. Oyuncu transferi gibi, sponsorluklar gibi konular gündeme gelebilir. Bu manada son derece gelişmiş çalışmalarımız var. Hem sporcu transferiyle ilgili hem de sponsorluklarla ilgili bayağı ciddi görüşmelerimiz var. Onun için bu ilişkilerimizde giderek daha gelişmiş seviyeye, daha üst seviyeye taşımanın azmindeyiz. Yakın zamanda da inşallah netice aldıkça sizlere de bilgi vereceğiz.
Başkanım, bir de tabii siz Galatasaray'ın bir numarasısınız. Burada da sizi görmüşken gündeme dair de bir soru sormak istiyorum. Gündemde şu anda Barış Alper Yılmaz ve Mauro Icardi'nin sözleşmeleriyle ilgili çeşitli iddialar yer alıyor. Barış Alper Yılmaz'da zamlı bir yeni sözleşme imzalanacağı söylenirken Icardi'nin sözleşmesine dair de bazı iddialar yer alıyor. Acaba siz bu konularla ilgili de bir şeyler söylemek ister misiniz? Kamuoyunu bilgilendirmek adına cevabınızı merak ediyorum. Teşekkürler.
Sen mikrofonla konuşursan ben de duyabilirim.
Efendim, basın toplantısı biraz ikili diyaloğa dönüşüyor bir. İkincisi, gördüğüm şey gündem basketbol, kadın basketbolu ama hemen futbola gidiyoruz. Bu biraz buraya gelen biz gazetecilere de hatta basketbola, sponsora da var. Siz bakmadınız etrafınıza. Soru çok var. İsterseniz cevaplandırın, yoksa benim basketbolla ilgili sorularım var.
Tabii burası basın toplantısı. Basın toplantısında biz yönetim olarak herhangi bir limit yahut şunu sorun, bunu sormayın gibi bir şey koyamayız. Özellikle Galatasaray burada çok hassas.
Gelen her türlü soruyu da cevaplarım. Özellikle burada sevgili arkadaşımız sorduğu, yani Barış Alper Yılmaz'la ilgili zaten sözleşmesini yeni tadil ettik kendisinin. Şu anda da bizim çok önemli oyuncumuz, çok değer verdiğimiz bir oyuncu. Yeni sözleşmesiyle oynuyor, devam edecek. Icardi ile ilgili, Icardi'nin bu sene bizde son senesi. Tabii bize çok büyük değerler katmış bir futbolcu. Bizim için Icardi çok önemli bir futbolcu Galatasaray için. Geçtiğimiz sezonlarda çok büyük katkısı oldu. Bu sezonda aynı katkıyı vereceğinden son derece eminim.
Sayın Mehmet Civara'ya bir sorum var. Evet, voleybolda ikiye katladınız. Zaman zaman Eczacıbaşı'nın, Vakıfbank'ın toplantılarını kulaklarınızı çınlatıyoruz. Galatasaray ikiye katladı bütçe olarak da. Kurduğu takımlarda önemli ciddi şeyler verdi, sinyaller. Ne düşünüyor soruyordum. Siz ne düşünüyorsunuz? Vakıfbank maçını da izlediniz ve tabii ki basketbolla ilgili çalışmalarınız nedir? Biraz açar mısınız? Başkana şimdilik teşekkür edeyim. Sonunda fırsat kalırsa sorum olacak. Teşekkür ediyorum.
Sorunuz için teşekkür ederim. Galatasaraylılık bizim ailemizde çok kutlanan, sevilen, takip edilen bir organizasyondu spor. Benim de çocuklarım, özellikle kız annesi olmam da tabii bayan takımlarına, bayan sporuna ilgi duymama neden oluyor. Tabii bu sadece basketbolla sınırlamamak lazım. Yani voleybol, futbol, yani diğer tüm branşlarda kız çocuklarının, kadınların hep yer almasını, sporla meşgul olmasını çok istiyoruz tabii. Hep buna örnek olmaya çalışıyoruz. Biz de ailemizde hep sporla ilgilenmeye çalışıyoruz. Çocukları o yöne yönlendirmeye çalışıyoruz. Takımla beraber çok seyahatler yaptım. Geçen sene de yaptım. Babamı kaybettikten sonra tabii iş yerinde, şirkette daha fazla sorumluluklarım olduğu için bu sene henüz katılamadım. Ama inşallah katılacağım. Buradaki maçlara elimden geldiği kadar katılmaya çalışıyorum. Takımı zaten çok iyi tanıyorum. Yani 4 senelik bir birliktelik var sonuçta. O yüzden bu seneki tabii Euroleague'de olmanın heyecanı da var. Onunla ilgili de çok mutluyuz. Tüm takımla o heyecanı biz de paylaşıyoruz. Yani sonuçta Galatasaray'a olan desteğimiz elimizden geldiği kadar tüm branşlara, özellikle kadın tarafına yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii. Yani her zaman için Galatasaray'ın yanındayız. Teşekkürler.
Melisa Hanım tabii biraz mütevazi konuştu. Melisa Hanım, Alem Bey, üst yönetimi Ali Sami Yen'de de var, Ahmet Cömert'te de her maçımıza gelirlerdi. Şimdi de geliyorlar. Geçen sene kafile başkanlığı yapmıştır yurt dışı deplasmanlarda da. Dolayısıyla onları söylemiyorum ama ben söyleyeyim. Bütçeyi aynı voleybolda olduğu gibi burada da aynı oranda arttırdık. Bunlar hep planlanan çalışmaların sonucu. Dediğimiz gibi biz 5. ve 6. senede şampiyonluğu düşünüyorduk. Çünkü hedeflemiştik. Çünkü o zaman 3 seneydi görev süresi. Bir takımın oluşması biliyorsunuz işte voleyboldan da biliyorsunuz. Bir Eczacıbaşı, bir Fenerbahçe'nin, bir Vakıfbank'ın öyle kolay kolay bir anda şampiyonluğa oynaması, Avrupa'da ve Türkiye'de başarılı olması kolay değil. Bir süreç sonucunda oluyor. Biz de o sürecimizi tamamladık diye düşünüyoruz. Ve bu seneden itibaren de şampiyonluk kovalamaya başlayacağız. Diğer sponsorluk şeyinize de gelince biz tabii çok büyük bir camiayız. Bir eğitim kurumundan doğan bir camiayız. Dolayısıyla yurt dışında yapacağımız işbirlikleri sadece sportif anlamda geçerli değil. Geçen sene URL'i vardı biliyorsunuz, Çinli oyuncumuz. Çinliler başta konsolosluk olmak üzere geliyorlardı, seyrediyorlardı. Şimdi voleybolda da 1 Aralık'tan itibaren bir Çinli oyuncumuz olacak milli takımda. Ama bunun dışında da üniversiteler arası bizim ilkokuldan başlayıp üniversiteye kadar uzanan bir kültür zincirimiz var. Bunları da konuşuyoruz. Sadece oyuncu almak, oyuncu vermek değil. Altyapı hocalarının değişimi, üniversite hocalarının değişimi, talebelerin buraya gelmesi, bizden talebelerin oraya gitmesi, burs imkanları gibi çok detaylı çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki bütçelerimizi artırıyoruz, şampiyonluk peşinde konuşuyoruz ama bunları da hiçbir zaman atlamıyoruz.
Başka sorusu olan?
Basket Dergisi Yunus Emre Gülen, benim sorum Sayın Dursun Özbek Başkanım. Kadınlarda bir Euroleague'e geri dönüş oldu. Erkek basketbol tarafında ise FIBA ile devam eden görüşmeler var. Burada yeniden bir Euroleague'e geçiş olacak mı yoksa FIBA ile münazaralar devam ediyor mu?
Yeniden
FIBA ile görüşmeler devam ediyor mu?
Yeniden Euroleague'e de
efendim?
Erkek takımı için FIBA ile Euroleague'de için görüşmeler devam ediyor mu?
Şimdi <clears throat> geçtiğimiz ay FIBA'nın daveti üzerine Cenevre'ye görüşmeye gittik. Erkek basketbolla ilgili yönetim kurulu arkadaşım Can Natan'la beraber. Orada Avrupa'da FIBA'nın yeni bir oluşumu var.
Yani daha doğrusu planlama aşamasında NBA Europe diye böyle bir organizasyona öncülük etmek istiyorlar. Bu konuda da Galatasaray'ın da bu uygulamanın içinde olmasını arzu ettiklerini söylediler. Bununla ilgili görüşmeler devam ediyor. Daha neticelenmiş değil ama böyle bir organizasyona davet aldığımızı söyleyebilirim. Gelişmelere bağlı olarak da zaten her kademede, her adımda sizlere de bilgi aktaracağız.
Teşekkürler. Bir sorum da Sayın Mehmet Cebar'a var. 3 yıl sonra, 3 yıl aranın ardından yeniden Euroleague'e dönen bir Galatasaray var ve daha önce bu kupayı kazanan Ekrem Memnun yeniden takımın başında. Bu sezonki takımın Euroleague'deki hedefi nedir? Şampiyon olmak mı yoksa kademe kademe gidip Final Four üstü şampiyonluk gibi mi?
Önce bu gruptan lider olarak çıkmak istiyoruz. Bu grupta lider olarak çıktıktan sonra ikinci oluşacak gruptan da lider çıkıp Final Six ve Final Four için avantajlı bir pozisyon hedefliyoruz. O pozisyonu elde ettiğimiz takdirde, ki ben elde edeceğimize inanıyorum, o takdirde tabii ki hedefimiz şampiyonluk.
Nevzat Bey.
Nevzat Dindar, Milliyet. Sayın Başkan, buradayım.
Yani,
Buradayım. Sayın Başkan, Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe ile iki ayrı kontrat yaptığı, sözleşmesinin asgari ücret üzerinden Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirildiği ama esas ücretinin ise Fenerbahçe eski yöneticisi Hakan Safi tarafından karşılandığı, bizzat eski yönetici tarafından doğrulandı. Şimdi bu zaman zaman Galatasaray'a da yöneltilen bir eleştiriydi tek tip sözleşme konusu. Bu konuyla alakalı Galatasaray Kulübü'nün sessiz kalması, bu konuda bir açıklama yapmaması sosyal medyada özellikle taraftarlar arasında tartışılıyordu. Bu konuyla alakalı ne söylemek istersiniz? Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun tek tip sözleşme konusunda kesin ve net bir açıklaması vardı. Bu soruya yanıt verirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.
evet, Kerem Aktürkoğlu'yla ilgili Fenerbahçeli yöneticinin yaptığı açıklama aslında olayın fazla tartışılmasına gerek bırakmadan aleniyet kazandırmıştır. Bizzat kendi ağzından yapılan işi ne yaptıklarını kulüp olarak nasıl bir sözleşme yapıldığını, nasıl ödemelerin yapılacağını falan kendileri açıkladılar zaten. Tabii burada Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bu sözleşmelerle ilgili, özellikle tek tip sözleşmeyle ilgili ne kadar hassas olduğunu, konunun kendisi için, federasyon için ne kadar önemli olduğunu defalarca zaten söyledi kendisi. Ve bunun da takipçisi olacağını da defalarca ifade etti. Hatta geçen çıktığı bir televizyon konuşmasında da buna benzer bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Şimdi konu tabii sadece Türkiye çerçevesinde, Türkiye sınırları içinde tartışılan bir konu değil. Özellikle bu tip uygulamaların FIFA nezdinde, UEFA nezdinde yaptırımları oluyor. Canlı örnekleri var. UEFA'nın geçtiğimiz yıllarda İngiltere ve Fransa'daki kulüplere karşı uyguladığı müeyyideleri gözümüzün önüne getirirsek hep benzer olaylardan kaynaklanıyor. Onun için değerli Federasyon Başkanımızın yaptığı açıklamaları bu konuda tek tip sözleşmeyle ilgili söylediklerini dikkate alırsak konunun üzerine ciddiyetle eğileceğini düşünüyorum. Konuyla ilgili zaten bir çalışma başlattıklarını ihsas etti. Bundan sonrasını izleyeceğiz. Konu sadece A takımı, B takımı, C takımının işi veya ilgisi değildir. Konu Türk futbolunu en üst seviyede ilgilendirdiğini düşünüyorum. Çetin bir rekabet içindeyiz bütün kulüpler. İşte şampiyonluk yarışması, kümede kalma yarışması, bütün bunları, harcama limitleri, bütün bunlara etki eden faktörler. Onun için federasyonumuzun konuyla ilgileneceğini düşünüyorum. Ve konunun kulüpler bir veya iki kulüp bazına indirgenmesine de karşıyım. Konuya Türk futbolunun sorunu olarak eğilmek lazım ve o çerçevede değerlendirmek lazım.
Hüseyin Bey, mikrofon alabilir.
Hüseyin Kılınç, İstanbul Gazetesi. Anlaşmanın hayırlı olmasını diliyorum. Öncelikle sponsorluktaki istikrarından dolayı Melis Hanım ve kurumunu tebrik ediyorum. Sorum Dursun Başkan'a. Başkanım bugün anıt açılışı yapacaksınız. Yine bir ilke imza atacaksınız. Anıtla ilgili süreç nasıl başladı, nasıl gelişti? Konuyla ilgili kısaca bilgi verebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Evet, Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin olduğu yer. Çünkü özellikle bu bölgeyi bir Galatasaray spor kompleksi olarak geliştirmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi projelerimiz var. Evet, stadımız yaklaşık 15 sene evvel yapıldı, hizmete açıldı. Fakat hemen stadımızın yanında da diğer salon sporlarını yapmak üzere planladığımız bir projemiz var. Burada da harekete, yani şimdi ruhsat aşamasındayız. Kısa sürede inşaata başlamayı düşünüyoruz. Galatasaray'ın olduğu her yerde, Galatasaray'ın sportif faaliyetlerinin bir araya toplandığı her yerde elbette ki kurucumuz Ali Sami Yen'den, Tevfik Fikret'ten ve Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de bu çalışmalarımızı onlardan sağladığımız görüş ve desteklerle yürüttüğümüzü, onların çizdiği yolda yürüdüğümüzün bir nişanesi olarak da burada öyle bir heykel olması gerektiğini düşündük. Heykelin kompozisyonu böyle öğlenden sonra açılışımız var saat 2'de. Atatürk bir tarafında Ali Sami Yen Bey, bir tarafında Tevfik Fikret, Galatasaray'ı sembolize eden bir heykel açılışı olacak. Galatasaray'ı sembolize eden bir heykel olacak daha doğrusu. Bir eksiğimiz olduğunu düşünüyorum bu manada. Çünkü zaman zaman bazı anmalarımızı, bazı şeylerimizi standın çevresinde, önünde yapmak istiyoruz. Bunun için de Galatasaray için gerekli olan bir eksiği tamamlamış olduğumuzu düşünüyorum.
Başka soru yok herhalde. Saat 14'te anıt açılışımız. Hepinizi bekliyoruz. Tekrar bu imza töreni ve sponsorluk hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sponsorluk imzaları atıldı. Siz de abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım diyelim ve yayınımızı burada noktalayalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.